Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı, rahat, rahatlatıcı video yapacağız, izleyeceğiz arkadaşlar. Konuşamadım ya. Evet, evet hemen video geçelim. Evet, bir abimiz şu an fırçayı almış. Anam kafasını ne yapıyor öyle? Şu an hiçbirisinde rahatlamadım arkadaşlar. Oo, bunları rahatladım galiba azıcık. Bunda hala rahatlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki böyle videolar gelirse gelmesini istiyorsanız lütfen bu, bu videoya tam bir yirmi like yapın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Bunun, bunun uygulaması var. Bunu biliyorum. Bunda bir şey yok. Bunu biliyorum arkadaşlar. Bitkiyi kesiyor ya. Ama hala bir rahatlama yok arkadaşlar. Sadece o unu da azıcık rahatlamıştım. Ses gelmiyor ki ya. Oo. Buna rahatladım azıcık arkadaşlar. Ama ses gelirse daha çok rahatlardım. Heh, işte bu sesler beni rahatlatıyor arkadaşlar. Sesi pek anlamadım. Ne oldu şimdi buna? Aa, rahatladım da be. Boyamadan kim rahatla- rahatlayacak ya? Gel bir resim çizecek. Sesi duyamadığım hiç, için hiç rahatlamıyorum.
Of, güzel yaptı ama. Şu an gerçekten rahatladım arkadaşlar. Ağzım şapırdadı.
Bak bu konuyu
Evet. Evet arkadaşlar şu an. Ama nasıl döktü onu öyle? Onu anlamadım ama. Evet arkadaşlar şu an. Evet şu an. Evet arkadaşlar şu an. Hemen ben geliyorum arkadaşlar. Bekleyin.